Herkese merhaba, bu videoda sizlerle beraber Xiaomi Mi Band 6'yı inceleyeceğiz. Şimdi gelin detaylara bakalım. Daha önce kanalda Mi 3'ten itibaren Mi 3, Mi 4, Mi 5, Mi 6'ya kadar geldik. Bugün de 6 ile beraber bakalım neler değişmiş, bunları hep beraber size göstereceğim. Şimdi isterseniz gelin bir kutu açılışına geçelim ve gövde özelliklerine şöyle hızlıca bir göz atalım. Kutusuna baktığımız zaman aslında standart bir Mi Band kutusu olduğunu görüyoruz. Zaten 5'te burada gördüğünüz gibi sadece 5'i 6 yapmışlar. Bir de bunun baktığı bölümü değiştirmişler. Bunun dışında farklı bir şey yok. Gövde kısmına geldiğimiz zaman şu şekilde cihazımızı buraya getirelim. Gövde kısmında gerçekten büyük değişiklikler var. Onlardan zaten bahsedeceğim. Halihazırda Mi Band 5'teki şarj sistemi bunda da kullanılmış. Şarj edeceğiniz zaman bilekliği buradaki kayıştan çıkarmanıza gerek yok. Direkt takıp şarj edebiliyorsunuz. Mi Band 6'nın tasarımına baktığımız zaman aslında tasarımsal açıdan bir fark yok denilebilir. Sadece ekran inanılmaz derecede büyümüş. Burada bir önceki nesle göre %50 oranında büyüyen bir ekranımız var. 1.1 inçken şimdi ise 1.56 inçe çıkmış. AMOLED bir ekranımız var. 450 nit parlaklığında gerçekten güzel. Şu anda son parlaklık modundayım. 152'ye 486 gibi bir çözünürlüğümüz var. Çözünürlük de gayet yeterli. Burada görüldüğü üzere menüler vesaire gerçekten güzel. Ben sadece burada sanki böyle çok hafif bir tepkime gecikmesi olduğunu hissettim gibi geldi. Özellikle şu anda bileğimde Huawei'in Mi Band 6'sı var. Onunla kıyasladığımız zaman sanki öyle bir şey geldi ama bilmiyorum. Belki ürün daha çok yeni, bir güncellemeyle belki kendine gelir. Bilemiyorum. Bunu ilerleyen günlerde bakacağız. Kayış sistemimiz de yine aynı. Mi Band 5'te herhangi bir şekilde kayışınız varsa bu cihazı da kullanabiliyorsunuz. Yine 5 ATM değerinde bir su geçirmezliğe de sahip. Yani 50 metreye dalabiliyorsunuz bu cihazla. 10 dakika boyunca kalabiliyorsunuz. Yine merak edilen noktalarından bir tanesi, üstünde bir GPS yok. Yine telefonunuza bağlı. O yüzden herhangi bir şekilde dışarı çıkıp Mi Band 6 ile tek başınıza bir şey yapamıyorsunuz. Mutlaka telefonun olması gerekiyor. Cihazın ağırlığı ise 14 gram ve kullanılan Bluetooth sürümü ise Bluetooth 5.0. İsterseniz gelin bir de buradaki arayüzden bir bahsedelim. Arayüz kısmında aslında gerçekten çok fazla arayüzümüz var. Ben burada yine nispeten daha net ve daha temiz gözüken versiyonu seçtim. Buradaki arayüzde gördüğünüz gibi sol üst tarafta adım, hemen sağ yukarıda turuncu işaretli olan kalori, altında hava durumumuz var. Bugün çarşamba günü saat 8'e 4 var. Bunları da burada görebiliyorsunuz. Alt tarafta şu anda kalp ritmi tabi doğru değil, 71 gösteriyor ama bu gördüğünüz gibi burada bir standta duruyor. Sol alt tarafta payı var. Xiaomi'nin bizler için ölçmüş olduğu, vermiş olduğu bir değer aslında. Şu anda bilekliği kullanmadığım için orası 0 gözüküyor. Hemen sağ altta ise cihazın pilinin ne kadar kaldığını görüyorsunuz. Şu anda pilimiz full. Menülere geldiğimiz zaman burada statü var, payı var, heart rate, SPO2, yani önemli noktalarından bir tanesi bu. SPO2'yi de ölçebiliyoruz burada. Notifications kısmında istediğimiz bildirimler vesaire, bunları buradan görebiliyorsunuz. Workout, yani burada da spor modlarımız var. 30'dan fazla spor modu var. Burada da klasik şeyleri görebiliyorsunuz. Kaloriyi, mesafeyi, adımı, ritmi gibi şeyler gözükebiliyor. Workout history var. Yani yaptığınız çalışmaların buradaki bir geçmişi bulunuyor.
Cihazda stres ölçümü var ve aynı zamanda nefes ölçümü de mevcut. Bunların dışında takviminizi buraya eşleştirebiliyorsunuz. Yine bir alarm sistemimiz var. Weather kısmımız var. Alipay var. Şu anda tabii Türkiye'de geçerli değil. Müzik kısmı var. Diğer ülkelerin saatlerini buraya atayabiliyoruz. Ayarlarımız ve more özellikleri mevcut. More kısmına geldiğiniz zaman burada kameranızı tetikleyebileceğiniz bir tuşunuz bulunuyor. Bunların dışında stopwatch ve timer, yani kronometre ve aynı zamanda zamanlayıcı da burada yine bizlere sunulan özellikler arasında. Ayarlar kısmına geldiğiniz zaman buradaki bantın DND modunu ya da Band Display modlarını değiştirebiliyorsunuz. Şu şekilde göstereyim sizlere. Basılı tutmamız gerekiyor ve burada aslında daha önce olmayan bir özellik, bazı özellikleri değiştirebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi dokundukça burada özellikler değişiyor. Nasıl bir arayüz görmek istiyorsanız bunları burada organize edebiliyorsunuz. Şöyle yukarı doğru gidelim. Gördüğünüz gibi şu an watch face'imiz değişti. Şu şekilde tekrardan bunu değiştirmek için şuraya şöyle basılı tutuyoruz. Gördüğünüz gibi yine ana menü geldi. Ben üçüncü versiyonu beğendiğim için bunu da burada seçiyorum arkadaşlar. SPO2 konusuna eklemek istediğim bir konu var. Siz burada sürekli kanınızdaki oksijen değerini takip etmek istiyorsanız burada bu bileklik aslında sizin için uygun değil ama bu yine de güncel olarak ara ara bakmak istiyorsanız da bunu tercih edebilirsiniz. SPO2'nin ölçümü de yaklaşık olarak 20 saniyemizi alıyor arkadaşlar. Ve aynı zamanda uyku süresince SPO2'yi de ölçemiyoruz. Özellikle bir uyku apnesi gibi bir sorununuz falan vesaire varsa bunları öğrenmek istiyorsanız bunları buradan öğrenemiyoruz ne yazık ki. Aynı zamanda kadınlar için adet döngüsü takibi yine mevcut. Aynı Mi Band 5'te olduğu gibi. Bunların dışında yine uyku ölçümü, nefes ölçümü ve diğer ölçümlerde yine bizlere sunulan özellikler arasında. Evet, şimdi isterseniz gelin buradaki Mi Fit uygulamasında Mi akıllı bileklik 6 ile beraber neler yapabiliyoruz onları size bir göstereyim. Öncelikle cihaza bir tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi zaten pilimizin ne kadar kaldığını burada görüyoruz. Hemen alt tarafta burada mağaza var. Çeşitli arayüzler görüyorsunuz. İstediğiniz farklı arayüzler var. Çoğu burada hep anime karakterlerle kullanılmış. Yani ben burada bir şeyler seçerken biraz zorlandım. Bazıları yani şunlar vesaire belki kullanılabilir. Şu Simplicity'dekiler kullanılabilir ama diğerleri genellikle böyle çizgi film karakteri ya da anime karakterleri olarak sunulmuş arkadaşlar. Bildirimler ve hatırlatıcılar kısmında burada gelen aramaları, uygulama bildirimlerini, örneğin WhatsApp, Facebook vesaire gibi bildirimleri buradan açabiliyorsunuz. Oturma uyarısının mutlaka açık olmasını öneririm. Bunların dışında eğer gelen kısa mesaj ve gelen e-postalardan da haberdar olmak istiyorsanız bunları da buradan kontrol edebilirsiniz. Şu şekilde e-postayı da açalım. Alt tarafta titreşim var. Bu titreşim konusu bence önemli çünkü ben özellikle WhatsApp'tan sürekli mesaj geldiği için belli bir şeyden sonra bayağı daralıyorum ve bileklikle bağlantısını koparıyorum ya da sessize alıyorum. Sağlık izleme kısmında nabız sürekli ölçüm olarak açık. Onun altında nabız uyarısı var. Hatırlatmalı şekilde, yani çok düşerse ya da çok yükselirse burada size bir uyarı gönderiyor. Bunların dışında yine anormal kalp atışı kısmında da aynı durum söz konusu. Uyku asistanı ve aynı zamanda uyku sırasında nefes alma kalitesini izleme gibi özellikler de burada yine bizlere sunulan özellikler arasında arkadaşlar.
Hemen alt tarafta uygulama ayarlarımız var. Burada gördüğünüz gibi etkinlik hatırlatıcısı, alarm, hava durumu, dünya saati gibi şeyleri buradan organize edebiliyorsunuz. Tıkladığınız zaman menüler açılıyor. Tekrardan ana bölüme geldiğiniz zaman ise burada egzersiz kısmında tabii daha bilekliği yeni açtığım için her şey sıfır gözüküyor. Burada görüldüğü üzere klasik bir Mi Fit uygulaması arayüzü var. Bunların dışında herhangi bir farklılığımız yok. Yine yürüyüşler. Bunların dışında yine burada yürüyüş, koşu ve bisiklet gibi bölümlerde yine bizlere sunulan ayarlar arasında.
Şimdi de uyku moduna bir bakalım isterseniz. Dün akşam bunun için bir test gerçekleştirdim. Şu şekilde dün geceki uyku kısmına tıklıyorum. Gördüğünüz gibi dün akşamki uykudan 92 puan almışım. Kullanıcıların %95'inden daha iyi uyumuşum. Bu da güzel bir nokta herhalde. Dün akşam böyle bir uyanmıştım. Evet, o da burada şu şekilde gözüküyor zaten. Şöyle sarıyla gördüğünüz gibi uyanık zaman olarak 6 dakika boyunca uyanık kalmışım. Derin uyku, hafif uyku, REM uykusu gibi şeyler buraya konumlandırılmış. Uyku sırasında nefes alma kalitesi. Bu yeni gelen bir özellikti. Burada ise 99 puan almışım ki bu gerçekten önemli. Çünkü 90'ın altında artık sıkıntılar ortaya çıkıyor. Şu şekilde gördüğünüz gibi. Bu şu anda beta versiyonunda, ilerleyen zamanlarda daha da düzgün bir hale gelecektir diye düşünüyorum. Geç uyudunuz diyor. Normalde 22 civarında yatağa gitmeyi deneyin diyor ama ben zaten hani çok geç yatan biri değilim ama yine de burada öyle bir uyarıda bulunmuşlar. Alt tarafa geldiğimiz zaman burada son 7 gündeki ortalama uyku verisini şöyle bize gösteriyor. 17 dakika geç uyanmışız gibi detaylar var. Burada en iyi uyku ve en düşük uyku gibi değerler de burada bizlere yine sunulan diğer detaylar arasında.
Evet, gelelim bildirimler kısmına. Şu şekilde kendime WhatsApp'tan bir mesaj atıyorum. Bakalım nasıl gözükecek. Şu şekilde görüyorsunuz, aşağı doğru kaydırabiliyorum. Gayet uzun bir mesaj atmıştım kendime. Burada gayet net bir şekilde bunlar gözüküyor. Bir de şimdi şöyle bazı emojiler deneyelim. Bakalım sırasıyla bunlar gözükecek mi? Hangileri gözükecek? Bir takım emojiler gözüküyor, bazıları gözükmüyor ama genel emojiler artık burada bizlere sunulmuş. Bir de hemen Türkçe karakterleri deniyorum. Türkçe karakterlere baktığımız zaman burada gördüğünüz gibi Ç, Ş, yumuşak G ve Ü de rahat bir şekilde okunuyor. Burada bir arama gerçekleştirdim. Arama yaptığımız zaman herhangi bir şekilde cevaplayamıyoruz. Aynı şekilde mesajlar da cevaplanmıyor bu arada. Gördüğünüz gibi buraya cevapsız arama olarak düşüyor ve daha önce yolladığımız mesajları da sırasıyla burada bildirimler kısmında görebiliyoruz.
Müzik kısmına geldiğimiz zaman ise gördüğünüz üzere Spotify çalışıyor ama biraz bir gecikme var. Öncelikle telefonunuzdan Spotify uygulamasını açtıktan sonra bir önceki şarkı, bir sonraki şarkı, sesi alçaltıp yükseltme ve durdurup başlatma gibi özellikleri kullanabiliyorsunuz.
Evet, gövde özelliklerine baktık ve aynı zamanda menülerini de size hızlıca gösterdim. Ancak gövde özellikleri kısmında eklemek istediğim bazı noktalar var. Klasik olarak dışarıdan baktığınız zaman aslında herhangi bir şekilde bir farklılık yok gibi duruyor. Yani 4 ve 5'e çok benzer bir tasarım var. Ancak iş şu şekilde ekrana dokunduğunuz zaman bayağı bir değişiyor. Yani ben burada Mi 6'yı kullandıktan sonra Mi 5'i şöyle bir tekrardan bir elime aldım. Ciddi manada o ekranın kenarları gözüme batmaya başladı. Burada artık Mi 6'da beklenen büyük gelişme gerçekleşmiş ve ekran ciddi manada büyümüş. Eklemek istediğim bir diğer konu ise Mi Band 5'te bulunan Home tuşu artık Mi Band 6'da bulunmuyor. Bu yüzden menülerden geri dönmek istediğiniz zaman parmağınızı soldan sağa kaydırmanız lazım. Ve bu hareketi eğer daha menülerin derinindeyseniz 2-3 kere yapmanız lazım. Eskiden Mi Band 5'te bir kere Home tuşuna tıkladığınız zaman aslında burada bu iş çözülüyordu ama burada ne yazık ki Mi Band 6'da bunu kaldırmışlar ve aslında işlemler biraz daha uzamış. Pil konusuna geldiğimiz zaman biliyorsunuz aslında Mi Band'ların en kuvvetli olduğu yer her zaman pilleri olmuştur. İlk çıktığı zamanlarda bir ay gidiyordu bu piller ama sonrasında ekranlar büyümeye başladı. Ekran renkli hale geldi. Üzerine bir sürü yeni özellik katılmaya başladı. Böyle olduğu zaman tabii ki işler biraz değişti. Xiaomi'nin burada yapmış olduğu açıklamada 2 haftalık bir kullanım ömrü var deniliyor. Yani pilimizde burada her şeyi açtığımız zaman yaklaşık olarak 4 ila 5 gün arasında gidiyor. Bunu söyleyebilirim ama burada her şeyi kapattığımız zaman, tüm özellikleri kapattığınız zaman burada 2 haftaya kadar yine yükselebiliyoruz. Tabii her şeyi kapattığınız zaman ne anlamı kalıyor? Sadece şu şekilde saati görmenize yarayacak ama eğer her şeyle A'dan Z'ye kullanmak istiyorsanız, tam verim almak istiyorsanız ortalama olarak 5 gün, 6 gün gibi, ortalama olarak 4-5 gün gibi düşünülebilir. Yani burada pil ömrü ciddi manada bir önceki versiyonlara göre düşmüş ama eklenen özellikler ve büyüyen ekran da burada en büyük artılar tabii ki. Spor kısmına geldiğimiz zaman burada 30'dan farklı egzersizi ya da sporu burada takip edebiliyorsunuz. İsterseniz gelin bir dışarı çıkalım. Dışarıda bir yürüyüş yaptıktan sonra nasıl bir arayüz var, bizlere neleri sağlıyor, neleri gösteriyor, onlardan size bahsedeyim.
Evet, şimdi bantımızla bir yürüyüş yap. Burada gördüğünüz gibi bir takım detaylar var. Zaman, ne kadar yürüdüğümüz, mesafe, kaç adım attığımız. Şu anda tabii durduğumuz için speedimiz 0, yaktığımız kalori ve burada da yağ yakım değeri gibi bir şey bu intensif kısmı. İsterseniz şöyle bunu bir sonlandıralım. Şöyle basılı tutuyorsunuz. Basılı tuttuğunuz zaman burada gördüğünüz gibi bitirdi. Hatta haritamızı gösteriyor burada. Bu güzel olmuş. Daha önce bunu görmüyorduk. Yine özet olarak baktığınız zaman ne kadar yürüdüğünüz, yine hızınız, kaloriniz. Burada şöyle aşağı doğru iniyorum. İşte adım mesafeniz, ortalama kalp hızı, maksimum kalp hızı ve aynı Huawei'in bantında da olduğu gibi relax, light ve diğer şeyler burada gözüküyor. Ve 2O Max kısmına geldiğiniz zaman orası da gördüğünüz gibi şu an 0 olarak burada duruyor. Evet, durum bu şekilde. Bir yürüyüş sonrası böyle bir özet geçmek istedim size.
Evet, şimdi bir de adım testi gerçekleştirdim. Test öncesinde 4800 civarındaydık. Yaklaşık 21 adım falan attım. 21 adımda 4823'e geldik. Şu şekilde göstereyim sizlere.
Kalp ritminin ölçüm kısmına geldiğiniz zaman 30 dakika, 10 dakika, 5 dakika ve 1 dakika aralıklarla burada istediğiniz gibi kalp ritminizi ölçtürebiliyorsunuz bu cihaza gün boyunca. Ama tabii ki yani buradaki frekans aralığı ne kadar yükselirse pilin performansı da o kadar düşecektir. Sürekli olarak burada cihazdaki sensörleri çalıştırdığınız zaman burada tabii ki otomatik olarak bu da pili etkileyecek. Oldu da hani çok ciddi şekilde kalp atışınız ya da zayıfladı ya da çok ciddi şekilde yüksek atıyorsa bununla ilgili de uyarı koymuşlar ve böylelikle böyle bir durumda sizleri otomatik olarak uyarıyor. Daha önceki versiyonlarda da olduğu gibi yine uyku ölçümü ve uyku takibi gibi bölümler mevcut. Bunlar gayet detaylı olarak bizlere her şeyi anlatıyor. REM uykusu, derin uyku vesaire gibi ya da hafif uyku gibi. Bunların dışında nefes ölçümü kısmımız var. Yine doğru
Yine doğru bir şekilde nefes almanız için egzersiz vesaire yaptırıyor. Kadınlar için ise adet döngüsü takibi var. Ve yeni gelen özelliklerden bir tanesi ise uyku sırasında nefes ölçümü yapabiliyoruz. Böylelikle uykudayken bir problem var mı yok mu rahat bir şekilde anlayabiliyorsunuz nefesinizle ilgili. Yine Mi Band 5'te olmayan bir diğer özellik de buydu. Yeni gelen özellikler arasında SpO2 ölçümünün de geldiğini tekrardan hatırlatmak istiyorum. Çünkü bu gerçekten önemli noktalardan bir tanesi. Kandaki oksijen oranını ölçümlememiz güzel. Ancak sürekli olarak ölçemiyoruz burada. Sürekli uygulamaya girip manuel olarak ölçmemiz gerekiyor. Günün çeşitli zamanlarında ya da aklınıza ne zaman geliyorsa. Burada önemli olan nokta 95 ila 100 arasında olması gerekiyor bu değerin minimum olarak. Evet, fiyat performans kısmına geldiğiniz zaman ben bu cihazı Çin'den getirttim. Türkiye'den satın almadım. Ancak size aşağıda link bırakıyorum. Orada en uygun fiyatlı şekilde alabilirsiniz. Özellikle Mi Band 6 şu an çok popüler olduğu için fiyatlarda ilk başta çıktığında biraz yüksek çıkacaktır. Sonrasında zaman içerisinde bence daha oturacaktır diye düşünüyorum. O yüzden alacaksanız pek fazla acele etmenize gerek yok ama çok heyecanlıysanız da tabii ki alabilirsiniz. Mi Band 5'ten Mi Band 6'ya geçiş ile ilgili çok fazla soru aldım. Evet, bence kesinlikle değer çünkü ekranın büyümüş olmasına ve çerçevesiz olmasına şöyle bir örnek verebilirim. iPhone 7'den iPhone 11'e geçtiğim zaman bu ekran tamamıyla çerçevesiz olmuştu. Aynen ondaki gibi bir geçiş yaşadım. Hani başka hiçbir fark olmasa bile sırf ekran için bile geçiş yapılabilir arkadaşlar. Tabi sadece konu ekran değil, aynı zamanda SpO2 ölçümü de yine önemli noktalarından bir tanesi. Daha önce Mi Band 5'te bulunmayan bir özellikti ve artık çoğu bantta ve aynı zamanda akıllı saatte olan bir özellikti bu. Evet, bir incelememizin daha sonuna geldik. Beğendiyseniz mutlaka beğen tuşuna basmayı unutmayın. Bana destek olmak için de kanalıma abone olabilirsiniz. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.